Ha. Tamam, biz o zaman neye binelim? Hepsi Audi ile gelsin, çeksinler. Ben Passat mı çekeyim yanlarına? Passat mı çekeyim yanlarına? Öyle mi olsun yani? Düzce'yi ben böyle mi temsil edeyim? Passat mı çekeyim yanlarına? Passat mı çekeyim yanlarına? Öyle mi olsun yani? Düzce'yi ben böyle mi temsil edeyim? Bir işin yakışanı vardır. Passat mı çekeyim yanlarına? Öyle mi olsun yani? Düzce'yi ben böyle mi temsil edeyim? Bir işin yakışanı vardır. Düzce Belediye Başkanı da tabii ki temsil, temsil için gittiği noktalarda Düzce'yi olması gereken biçimiyle temsil edecek. Benim hiç kravatımı, ceketimi eğri büğrü, kırışık kuruşuk gördünüz mü? Gördünüz mü? Sakal tıraşı olmadan geldiğimi gördünüz mü? Ben olabildiğince bak, paraları devletten almıyorum ben bu. Elbiseler devlet vermiyor bana. Elbiseler devlet vermiyor bana. Bak ben kendi kıyafetimi bile en pahalı yerden alıyorum ki Düzce'yi temsil ederken doğru temsil edeyim. Tıraşsız gitmiyorum hiçbir yere. Bak ben kendi kıyafetimi bile en pahalı yerden alıyorum ki Düzce'yi temsil ederken doğru temsil edeyim. Tıraşsız gitmiyorum hiçbir yere. Hiçbir yerde gayrimeşru bir davranışta bulunmuyorum. Bir yerde Düzce'yi rezil edecek ya da Düzce'yi bir yerde e, e, küçük düşürücü bir harekette bulunmuyorum. Dikkat ediyorum yani. Ha ben dikkat edeceğim her şeye. Ha ben dikkat edeceğim her şeye. Ama olması gereken biçimde. E peki o zaman Vali Bey de binmesin S üç yüz elli Mercedes'e. E peki o zaman Vali Bey de binmesin S üç yüz elli Mercedes'e. S üç yüz elli Mercedes'e. Düzce Valisi. İstanbul Valisi de S üç yüz elliye biniyor. Hakkari Valisi de S üç yüz elliye biniyor. O zaman onların arasında bir fark olsun. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye oluşmuyor? Niye olmuyor? Niye oluşmuyor? Ama Düzce farklı. Hendek Belediye Başkanı biner, Kütahya Belediye Başkanı biner, Kastamonu Belediye Başkanı biner, Ankara Keçiören Belediye Başkanı biner, İzmir'in, İstanbul'un Pendik Belediye Başkanı biner, Üsküdar Belediye Başkanı biner ama Düzce Belediye Başkanı binemez. Dersen buna itiraz ederim. Dersen buna itiraz ederim. Passat mı çekeyim? Öyle mi olsun yani? Düzce'yi ben böyle mi temsil edeyim?